Bakın şimdi bir görüntümüz var. Üsküdar AK Parti meclis üyesi vardı. Çıkmış, kürsüde açıklama yapmış, CHP'ye geçiş yapmış. İzleyelim o görüntüyü Furkancığım.
Kendimle ilgili bir durumu da açıklamak istiyorum. Müsaadenizle. Son günlerde ülkemizde yaşanan ve muhalefete karşı yürütülen ağır baskılar ve dozunun giderek artması iyiye evrileceğine dair bir işaret göremiyor oluşum ve gerek hukuk gerekse siyaset anlayışımın bununla bağdaşmadığı sebebiyle mensubu bulunduğum Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa etmiş bulunuyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Şimdi bu herif çıkmış AK Parti'den istifa ettiğini ve artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiğini, çünkü Ekrem İmamoğlu'na ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne son dönemde büyük baskıların yapıldığını vesaire söylüyor. Hatta daha önce bizim arkadaşlarımız, kendisiyle iletişimde olan arkadaşlarımız da vardı. Kendisiyle konuştuğum zaman ben sordum hani nasıl bir adamdı bu adam, niye istifa etti vesaire. Mert dedi, biz hep milli görüşçü olduğunu falan söylüyordu bu adam dedi. Tamam. Kaçıncı sıradan yazılmış dedim AK Parti'den yerel seçimlerde? Birinci sıradan yazılmış. Sevgili Hilmi Türkmen. Ben bak hemen muhatap kim? Hilmi Türkmen. Sevgili Hilmi Türkmen. AK Parti'den birinci sırada yazacağınız adam bu mu? Bu mu? AK Parti'de birinci sırada aday göstereceğiniz herif bu mu? Yarın öbür gün istifa edip CHP'ye geçecek bir adam mı? Seçim döneminde siz zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne yanlıyordunuz Hilmi Türkmen. Dün Üsküdar Belediyesi'nin zabıtalarını Büyükşehir Belediye zabıtaları dövdüğünde ağzınızı açmadınız. Tek bir tweet bile atmadınız. Ekrem İmamoğlu'nu ve Büyükşehir yönetimini kınamadınız. Ben size tepki gösterdim. Ertesi gün gittiniz Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ettiniz. Ne zaman biliyor musunuz? Hilmi Bey, ben hatırlatayım size. 2024 seçimlerinden önce değil ha. 2024 seçimlerinden önce değil. 2023 seçimlerinden önce yaptınız siz bunu. Hilmi Türkmen. 2023 seçimlerinden önce. Niye? Erdoğan kaybederse Büyükşehir'de yerim hazır olsun dediniz. Biz bunu okuyabiliyoruz Hilmi Türkmen. Okuyabiliyoruz biz bunu. Kendi meclis üyelerinizi dahi bakın Ekrem Bey'e yanlayan adamlardan seçtiniz. Bak bunlar işte.
Üsküdar'da 3-4 tane gence yok doğalgaz yardımı yapıyoruz, bilmem ne yardımı yapıyoruz diye göz boyadınız. Yıllardır Ünalan Mahallesi'ne, Yavuz Türk Mahallesi'ne adım atmadınız. Adım. Adım atmadınız. Söylüyoruz, ben yazdım. 2023 seçimlerinden hemen önce yazdım. Bak 24 de değil ya. Üsküdar'ı kaybediyoruz yazdım. Ben Erdoğancı olduğum için. Erdoğancıyım ya. Kaybediyoruz yazdım. Çünkü siz kaybettirdiniz Üsküdar'ı. Ben orada röportaj yapıyorum. Sahadayım, sokaktayım. Siz neredeydiniz Hilmi Bey? Belki o sırada Ekrem Bey'le toplantılarınız vardı, bilmiyorum. Şimdi çıktınız, bugün meclis üyeleri istifa ediyor. CHP'ye geçiş yapıyorum diyor. Çünkü yoğun baskı var diyor. Algı yapmaya çalışıyor. Algınızda boğulun ya. Biz bunları kaç ay önceden, kaç yıl önceden söyledik biz bunları.